Güncel programından herkese merhaba. Programımıza ilk olarak Köln Fenerbahçeliler Derneği'nin ev sahipliğinde yurt dışında faaliyet gösteren yirmi derneğin katılımıyla Maritim Otel'de gerçekleşen kulübümüzün yurt dışı dernekler toplantısıyla başlıyoruz. Köln Fenerbahçeliler Derneği Başkanı Yakup Işıklar'ın açılış konuşmasıyla başlayan toplantıda Genel Sekreterimiz Sevil Zeynep Becan dernek temsilcilerine hitap ederken Fenerbahçe Destek Kampanyası Proje Koordinatörü Yeşim Beyla da proje hazırlıkları ile ilgili bilgiler aktardı.
Sayın dernek yöneticilerimiz, sizleri Başkanımız Ali Koç ve Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki ben de çok heyecanlıyım. Biz ilk hareketimizde dernekleri bir araya getirmek, onlarla birebir konuşmak, onları birebir dinlemek ve neler yapacağımızı da beraber kararlaştırmak oldu. Bu nedenle de bu görüşle de önce yurt içi derneklerimizi bir araya getirdik. on yedi Kasım'da gerçekleştirdik. Onlarla dertleştikten, konuştuktan sonra dedik ki acaba yurt dışı dernekleri nasıl bir araya getiririz? İstanbul'da mı yapsak, Avrupa'da mı yapsak derken Köln'den muhteşem bir ev sahipliği fikri geldi. Sizlerle bugün bir araya gelebiliyoruz, geldik ve gerçekten gurur duyuyorum. Şu an yirmi dernek temsilcisi değil mi efendim? yirmi dernek temsilcisi bir aradayız. Ee, çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz. Fenerbahçe'mizin sesini dünyanın dört bir köşesinde e, duymak için, dillendirmek için, seslendirmek için var gücümüzle çalışacağımızdan hiç şüphem yok. Artacağız, çoğalacağız ve Fenerbahçe'mizi ait olduğu o dünya kulübü haline inşallah getireceğiz.
Karşılıklı fikir alışverişinde bulunulan toplantının son bölümüne Başkanımız Ali Koç ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Mustafa Kemal Danabaş'la Sertaç Komsuoğlu da katıldı. Salona alkışlar eşliğinde giren Başkanımız Ali Koç, dernek üyelerinin sorularını yanıtladı.
Avrupa'da yaşayan tüm derneklerimizi birer scout mantığıyla Fenerbahçe'mize mütemadiyen, mütemadiyen bilhassa Türk, burada doğmuş, büyümüş, buranın altyapısıyla yetişmiş, buranın eğitimini almış çocukları bizlere tavsiye etmemiz lazım. Yani scouting'in uzmanları, eksperleri var ama bununla beraber mesela Barcelona modelinde tamamen beden eğitimi öğretmenleri kullanıyorlar. yüz iki yüz euro hafta sonları para veriyorlar. Onları yolluyorlar bütün bölgelere. Onlar mütemadiyen oyuncu bakıyor. Yani sizler de bu anlayış içinde evet bilet alıyorsunuz, forma alıyorsunuz, camiaya destek oluyorsunuz, iyi günde kötü günde arkasındasınız. Yeni bir görev olarak da bunu görmemizde fayda olduğunu düşünüyorum. Ara transferde on üç tane genç aldık. on üç ila on yedi yaş arası. üç tane şeye bakıyoruz. Bir, mevkiinde iyi, gelecek vadeden yani futbol konusunda. İki, aileden Fenerbahçeli olması. Üç de okul averajının doksan diyorum ama işte seksen beş seksen sekiz üstü olması. Üç tane şeye bakarak on üç tane oyuncu aldık bu ara transferde. Aileden Fenerbahçeli olması bizim için önemli. Yani bir oyuncu yürekten oynamasıyla ve profesyonel olması ama yürekten oynamasıyla sadece profesyonel oynaması arasındaki farkı hepimiz görüyoruz. Geçmiş yıllarda da gördük, gelecek yıllarda da göreceğiz. Biz sistemi bunun üstüne kurmaya çalışıyoruz. Bu camianın e, bu desteği, bu eşi benzeri görülmemiş destek ki ben bunu ilk defa görüyorum. Ne bir başkana, ne bir yönetime, ne bir hocaya nasip olmaz bu kadar kötü durumdayken böyle büyük bir destek. Onun da mahcubiyetini yaşıyoruz. Ama önümüzdeki sezon böyle olmaz. Bu destek olduğu müddetçe de e, biz bu işlerin altından kalkarız. Ama önemli olan bugünün skoru, yarının skoru değil. Önemli olan Fenerbahçe'nin geleceğinin çok daha aydınlık olması, tünelin sonundaki ışığın çok daha parlak olması.
Fenerbahçe bize ne verebilir diye düşünmedik. Biz Fenerbahçe'ye ne verebiliriz diye hep düşündük. Düşüncemiz bu. Bundan sonra da e, sizin arkanızdayız. Sonuna kadar güveniyoruz. Çünkü siz bizden daha iyi taraftarsınız.
Ben de hep şu tanımı yapıyorum. Fenerbahçe için var olanlarla Fenerbahçe ile var olanlar tanımını. Bunun arasında çok büyük bir fark var ve sizlerin bu kadar uzakta, binlerce kilometre uzakta ne kadar fedakar olduğunuzu da gayet iyi biliyorum. Sorumluluklarınızın da farkında olduğunuzu biliyorum. Ama işte Fenerbahçe'nin zenginliği de işte bu zihniyetin Fenerbahçe'de hakim olması. Fenerbahçe'de bu zihniyet hakim olduğu müddetçe ne hatalar yapılırsa yapılsın, ne engellerle karşılaşırsa karşılaşalım bir şekilde bunları Bu inançla her zaman aşacağımızdan hiçbir şüphem yok.
Ee, Başkanım hoş geldiniz. Özgür Öztürk, Prag Fenerbahçeliler Dernek Başkanıyım.
Bırak mı dediniz?
Evet efendim, Çek Cumhuriyeti Prag. Ee, başkanım, e, göreve siz ve e, yönetim kurulunuz göreve geldikten sonra yaptığınız e, icraatlardan bir tanesi de Birleşmiş Milletler'in He for She hareketini e, Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü olarak e, Türkiye'de bir toplumsal bilinç yaratmak adına desteklediniz. E, çeşitli organizasyonlar yaptınız. Aynı zamanda e, biliyorsunuz yirmi Eylül iki bin on bir tarihinde daha öncesinde almış olduğumuz bir saha kapatma cezası ve e, bunun sonrasında o dönemki federasyonun saha kapatma cezalarının e, kadın taraftarlar ve on iki yaş altındaki kişilere, çocuklara e, maç izletme şeklinde uygulandığını bilirsiniz. O karşılaşmada kırk beş bin civarlarında taraftarımız bu, bu stattaydı ve siz de o maçla ilgili C N N International televizyonuna canlı bağlanarak e, şu yorumu yapmıştınız. Fenerbahçeli kadın taraftarlar kulüpleri için neler yapabileceklerini gösterdiler diye bir cümle ifade kullanmıştınız. E, şuraya bağlamak istiyorum. E, Fenerbahçe Spor Kulübü He for She hareketine şu anda destek veriyor ve bu devam edecek. E, ben de kendi derneğim adına He for She'nin sitesine girdim ve Prag Fenerbahçeliler Derneği olarak destek verdiğimi oraya beyan ettim Sayın Başkanım.
Evet, beyanlar çok önemli.
Evet, be-, beyan ettim. Acaba, e, bu hareketi desteklemek adına ve yirmi Eylül iki bin on birdeki o tarihi karşılaşma adına bir bağdaştırarak bunu, e, her sene sadece bir maçımızı kadın taraftarlarımıza ya da, e, çocuklarımıza yönelik bir şekilde, e, açabilir miyiz? Bunu olabilir, olabilir tarafı nedir? Onu size sormak istiyorum başkanım.
Bir kere çok, çok yaratıcı bir fikir. Bunu herhalde kombine sattığımız bir ortamda lig maçında olmaz ama sırf bunun için özel bir maç organize edilebilir. Sezon öncesi. Hem de onun anısına hem de üç Temmuz'un unutulmaması adına. Çünkü o zaman kadınlar yani fişeğin ateşlenmesinde bu direnicin, bu dayanışmanın bu kadar güçlü olmasında büyük rol oynadılar. Bunu kimse inkar edemez. Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe kadının yeri her zaman özel olmuştur. Yani bin dokuz yüz yirmilerde voleybol takımı kuruluyor ama oynayacak başka kadın voleybol takımı yok. O takımdan bir kadın Türkiye'nin ilk kadın mühendislerindendir. Anıtkabir projesinde çalışmıştır. Erkek takımında oynuyor ve Fenerbahçe şampiyon oluyor. bin dokuz yüz yirmilerin Türkiye'sinden bahsediyorum. Ondan beri de Fenerbahçe'de kadın yeri çok farklı olmuştur. Zaten biz Atatürk'ün ilkelerine inanan, değerleriyle yaşayan bir kulübüz. Bizim bulunduğumuz semt, bölge her zaman Osmanlı'da da, Cumhuriyet'te de çağdaşlaşmanın, batılaşmanın gelişimin hep öncüsü olmuştur, lideri olmuştur. Dolayısıyla Fenerbahçe o açıdan da çok farklıdır ve bu fikri yani çok benimsedim. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın yarattığı ekonomi, yani yüz otuz yüz elli milyon euro yıllık ya futbol takımı için konuşuyorum.
Bugün ne yazık ki borç ödemeye ve borç ödemeyi de bırakın borç faizi ödemeye gidiyor. Yani sportif açıdan daha kuvvetli olabilecek tohumları atmaya gitmiyor. Halbuki bugün borcumuz olmasa taşıdığımız borç, bu kadar yüksek maliyetli faiz servisi yönetmesi yapmasak aslında bizim yarattığımız ekonomiyle kalıcı başarılar yaratılabilecek ekonomi yaratıyoruz. Yani öyle bir ekonomi üretiyoruz.
Toplantının son bölümüne erkek voleybol takımımızın Kupa Voley'de finale yükseldiği haberi damga vurdu ve salonda büyük sevinç yaşandı.
Başkanım çok e, güzel bir haber verebilir miyim bu arada? Voleybol takımımız finale çıktı.
Kazandık mı?
Başkanımız Ali Koç, Malatya'da bulunan yönetim kurulu üyemiz Simya Türker Beyazıt'ı görüntülü arayarak takımımızı tebrik etti ve soyunma odasından kutlama görüntülerini canlı olarak dernek temsilcileriyle paylaştı.
Bak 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 alkışlar. Almanya'dan sevgiler, Köln'deyiz. Haber geldi şimdi, çok mutlu olduk. Tebrik ederim hepinizi. Hadi.
Toplantı sonrası Genel Sekreterimiz Sevil Zeynep Becan son derece verimli bir toplantı gerçekleştirdiklerini belirtti.
Bugün burada olmaktan gerçekten büyük mutluluk ve de gurur duyuyoruz. yirmi derneğimiz bir araya geldi. Biliyorsunuz biz derneklerle birlikte önce yurt içi derneklerimizle birlikte Kasım ayında bir toplantı yapmıştık. Ve orada birebir e, Sayın Başkanımız Ali Koç'un da katılımıyla mesajlarımızı vermiş, onları dinlemiştik. Aynısını bugün e, yurt dışında gerçekleştirebiliyoruz. Köln Derneğimiz bu konuda gerçekten çok büyük bir organizasyona imza attı. Sağ olsunlar, bizleri bir araya getirdiler. Bugün derneklerimizle karşılıklı fikir alışverişinde bulunuyoruz. Onlara özellikle hedeflerimiz doğrultusunda nasıl destek, birbirimize karşılıklı nasıl destek verebileceğimizi anlatıyoruz, dinliyoruz, önerilerini alıyoruz ve eminim bundan sonraki süreçlerde hem dernek sayılarımız hem de derneklerimizin üye sayıları artacak. Fenerbahçe'nin bir dünya kulübü olması noktasında çalışmaları birlikte yürüteceğiz.
Aynı günün akşamında Köln'de gerçekleşen bir başka önemli organizasyon daha vardı. Köln Fenerbahçeliler Derneği'nin kuruluşunun yirmi ikinci yıl dönümü Köln Maritim Otel'de gerçekleşen baloyla kutlandı. Geceye Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç, Genel Sekreter Sevil Zeynep Becan, Yönetim Kurulu üyeleri Kemal Danabaş ve Sertaç Komsuoğlu, Köln Türkiye Başkonsolosu Barış Ceyhun Erciyes, Köln Belediye Başkanı Henry Treker, Fenerbahçe Eski Teknik Direktörü Christoph Daum, eski futbolcularımızdan Önder Turacı, yurt dışında faaliyet gösteren toplam yirmi Fenerbahçe Derneği'nin başkan ve yönetim kurulu üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Gecede açılış konuşmasını Köln Fenerbahçe Dernek Başkanı Yakup Işıklar yaparken ardından sahneye gelen Başkonsolos Barış Ceyhun Erciyes, Fenerbahçe'nin çok büyük bir sosyal toplum örgütü olduğunun altını çizdi.
Biz bugün sadece Köln Fenerbahçeliler Derneği'nin yirmi ikinci yılını kutlamıyoruz. Fenerbahçe'mizin Avrupa'da örgütlenmesinin bir sivil toplum örgütü olmasının yıl dönümünü kutluyoruz. Fenerbahçe sevdasının tohumlarını Köln'de attık. Bu tohumlar Hollanda, Hamburg, İsveç, Reutlingen derken Avrupa'nın her tarafından kocaman Fenerbahçe ailesine dönüştü. Bugün Avrupa'nın birçok şehrinde evimiz diyebileceğimiz sevdamızı, umutlarımızı, muhabbetlerimizi paylaşacağımız, ortak mücadelemizi sürdüreceğimiz derneklerimizle Fenerbahçe'mizin temsilci olmasının haklı gururunu yaşamaktayız. Türkiye'mizden, Avrupa'nın her tarafından koşan gelen Çubuklu'ya aşık siz değerli Fenerbahçeli saygıyla selamlıyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Ama benim bu akşam vurgulamak istediğim Fenerbahçe neden büyük camia? Asıl vurgulamak istediğim unsur Fenerbahçe'nin bizleri burada bir arada bir araya getirebilme gücü, yeteneğidir. Bugün burada Avrupa'nın birçok yerinden, Prag'dan, Ukrayna'dan, Kiev'den, Almanya'nın her yerinden birçok temsilcimiz vardır. Buradan toplumun her kesiminden insanlar gelmiştir. Fenerbahçe hepimizi bir araya getirebilmektedir. Büyük camia Bence en temel özelliklerinden, en büyük özelliklerinden biri budur. Peki nasıl Fenerbahçe bizi böyle bir araya getirebiliyor, her kesimden insanı? Çünkü Fenerbahçe aslında Türkiye'nin kendisidir. Cumhuriyet'in kendisidir. Taraftar olalım olmayalım hepimizin içine işlemiştir Fenerbahçe. Hepimizin sevincinde, üzüntüsünde, dostluğunda, rekabetinde Fenerbahçe vardır. Ben bu akşam bize bu birlikteliği sağladığı için Fenerbahçe Köln Derneği'ne çok teşekkür ediyorum. Fenerbahçe Kulübü'ne, Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ve daha nice yıl dönümlerine ve daha nice yirmi iki yıllara diyorum. İyi eğlenceler, iyi akşamlar hepinize.
Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç da yaptığı konuşmada Fenerbahçe'nin yurt dışında kurulan ilk derneği olan Köln Derneği'nin önemine dikkat çekerken Fenerbahçe Destek Projesi ile ilgili bilgiler aktardı.
Biz Türkiye'de ne deriz? Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşu Fenerbahçe diyoruz her zaman. Ama aslında Türkiye'nin sınırlarını da aşmış ve bu sınırlarını aşmanın tohumu da yirmi iki yıl evvel bu şehirde ekilmiş ve meyvesini de yıllar sonra vermiş. Vermiş zira bugün bu akşam burada hep beraberiz. Altı değişik ülkeden artı Almanya'nın on iki değişik şehrinden dernek temsilcilerimiz, eşleri, dostları, arkadaşları, aileleri buradalar. Bu da her camiaya nasip olmayacak bir beraberlik, büyüklük, dostluk, omuz omuza olma durumudur. Fenerbahçe'miz çok büyük potansiyele sahip, inanılmaz bir tarihi olan, tarihi başarılarla dolu olan ama demin de Yakup Başkan'ın da ifade ettiği gibi en zor gününde de, en büyük engellerle, en kara günlerde karşılaştığı zaman da camiasının gücüyle omuz omuza vererek bu güçlükleri, engelleri aşan bir camiadır. Ve bunlar tarihin altın sayfalarına geçmiştir. Hem yakın tarihte, biraz evvel ifade edildiği gibi, hem de geçmiş tarihte, hem Osmanlı döneminde, hem Cumhuriyet döneminde, hem de yirmi birinci yüzyılda pek çok sıkıntılarla karşılaşmıştır Fenerbahçe. Ama her zaman bunları aşmayı bilmiştir, her zaman örnek olmuştur ve her zaman da Fenerbahçeliler dışında da takdire şayan bir kulüp olduğu bu kötü günlerde ifade edilmiştir. Allah bize bu kötü günleri hiçbir zaman bir daha göstermesin.
Çok büyük bir kampanyanın arifesindeyiz. Bu kampanyayı niye yapıyoruz? Niye destek olmalısınız? Sizlere biraz ifade etmek istiyorum. Dergi yazılarını okur musunuz bilmiyorum. Son dergi yazımda önemli bir konuya değinmiştim. Bu dergi yazısının bir bölümünde sonlara doğru şunu ifade ettim. Üzülerek görüyorum ki dedim, Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu mali sıkıntıların ve bunları aşmak için yapılan fedakarlıkların tam kavranmadığını, ciddiyetinin tam anlaşılmadığı, hatta bir adım öteye giderek hafife alındığını görüyorum, üzülerek görüyorum demiştim. Ve sonra da kendime de e, bir suç bularak demek ki ben bunları yeterince anlatamamışım demişim. Bilen bilir, Köln'deki toplantıma katılanlar da hatırlarlar. Ne demiştim? Bugün Türk futbolu çok ciddi mali sıkıntı içinde. Deniz bitti demiştim. Ve bunun içinden hep beraber bir seferberlik ruhu içinden çıkabileceğimizi ancak omuz omuza verebilirsek, çorbada herkesin tuzu olursa bu sıkıntıdan kurtulabileceğimizi ama öncesinde fedakarlıkların en büyüğünü de bizlerin yapacağını ifade etmiştim. Çok şükür üç Haziran'da seçildik, göreve geldik ve biz elimizden gelen desteği ben ve yönetim kurulu olarak kulübümüze yaptık. Bu sadece nefes almamıza imkan sağlayacaktı. Camiaya sesleniş programlarını takip ettiyseniz Temmuz ayından beri, konuşmaya başladığından beri Mart, Nisan ayını görüyoruz. Ondan sonrası problemli demiştim. Şimdi niye destek olmalıyız? Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Biz göreve geldiğimiz zaman altı yüz milyon euronun üstünde borç, haciz, gelir gelmez hacizler, bütün gelirlerimiz temliklenmişti. Sadece bu sene için değil, önümüzdeki iki üç sene için. Geldiğimiz kaynaklarla bizden önceki dört ayın maaşlarını, borçlarını alacak vereceklerine imkanlarımız verilmişti. Ama her şeyden önemlisi Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yönetmesi gereken ağır bir borç yükü ve maliyetli bir faiz vardı. Bizim şu an ürettiğimiz ekonomi Kulübe getirdiğimiz sıcak kaynaklar tamamen ve tamamen bankalara gitmektedir. Bununla beraber kulübümüzün önümüzdeki üç yıl pek çok geliri daha evvelden harcanmıştı. Yani mesela bir örnek verirsem, stadımızı on yıllığına isim hakkını sattık, doksan milyon dolardan sattık. Ancak o doksan milyon dolar on yılda değil, ilk senesinden peşin olarak alınıp harcanmıştı. Bunun gibi başka örnekler de veririm. Ne demek istiyorum? Yani içinde bulunduğumuz kulübü devraldığımızda tahminimizden de kötü bir tablo vardı ve bununla beraber hiçbir şekilde kulübümüze gelecek bir gelir de söz konusu değildi. Gelecek gelirlerin hepsi bizim kasamıza girmeden neredeyse yüzde yüzü bankalara gidiyordu. Ve bu şartlar içinde kulübü çevirmeye çalıştık. Elimizden geldiği kadar da bugünlere geldik. Bir de bunun üstüne bir Financial Fair Play sıkıntısı var. Financial Fair Play sıkıntısı nedir? U E F A'nın da yaptığımız anlaşma çerçevesinde üç yıllık bir anlaşma yaptık. Bu Mayıs ayında bitiyor. üç yıl gelir gider tablosunda otuz milyon eksi, otuz milyon euro eksi yapma hakkımız var. Şu an bugün itibariyle eksi doksan milyondayız. Yani Mayıs ayına kadar altmış milyon euro kar etmemiz lazım ki böyle bir şey söz konusu değil. Yani cezaya almayla karşı karşıyayız. Fakat bunu hep beraber aşabiliriz. Nasıl aşabiliriz? Binlerce taraftarımızın katılacağı kampanya muvaffak olduğu takdirde, beklediğimiz hedeflere ulaştığımız takdirde biz Fenerbahçe Spor Kulübü olarak Financial Fair Play e, rasyolarını, beklentilerini, yani sınırlarını yerine getirmeye şansımız var. Bu ne demek? Bu Fenerbahçe'nin önümüzdeki yıl çok daha kuvvetli bir takım kurmasını sağlamak, transfer zamanında manevra alanını arttırabilmesi ve şampiyonluğa yürüyecek daha kuvvetli bir kadro kurmasına imkan sağlayacak. Financial Fair Play konusunda bunu aşamazsak sadece ve sadece sattığımız kadar oyuncu alabiliyoruz. Hatta bir adım daha öteye gideyim, transfer yasağına kadar iş gidebilir. Sonuç ne verecek bilmiyorum. Ama söylemek istediğim şu. Biz geçmişte de kötü günleri nasıl omuz omuza vererek aştıysak, bugün de içinde bulunduğumuz mali tabloyu, sıkıntıları ve Financial Fair Play cezalarından muhtemelen hep beraber kurtulabiliriz. Onun için ileride yapacağımız kampanyaya destek olmanızı canı gönülden rica ediyorum. Bizim için şu da önemli. Toplayacağımız miktar kadar katılan kişi sayısı. Yani ne demek istiyorum? Kumbarasından beş lira verecek çocuktan Büyük iş adamlarının vereceği çok yüksek miktarda hibeye kadar katılımcı sayısı çok çok önemli. Fenerbahçe'miz için kitlesel kaynak yaratma projesini başlatıyoruz. İnşallah sizler de desteğiyle Türkiye'de de yapacağımız aktivitelerle bu dediğimiz engelleri aşma imkanını sağlayabiliriz. Yani kısacası söylemek istediğim, sosyal sorumluluk konusu olarak da bunu ele alabilirsiniz. Ama şimdiki zaman Fenerbahçe'ye hep beraber omuz omuza vererek çıkma zamanı. Derneklerin yetkilileri anlattık, ne yapmak istediğimizi, nasıl yapacağımızı. İnşallah onlar da sizlere bu mesajları vererek, sizleri de harekete geçerek hep beraber bir kez daha omuz omuza verip tekrar tarihe geçeriz. Dünyada bizim yapmak istediğimizi şu an yapmış hiçbir kulüp yok. İnşallah bu şekilde de bir kere daha tarihin altın sayfalarına gireriz. Biz bize yeteriz diye bir sloganımız var Fenerbahçelilerin. Evet, biz bize yeteriz. Hele bıçak kemiğe, kemiğe dayandığı zaman evet biz gerçekten biz bize yeteriz. Ama niye biz bize yetelim? Niye nötr taraftarlar bize sempati duymasın? Niye Anadolu'ya indiğimiz zaman Fenerbahçe coşkuyla, mutlulukla karşılanmasın? Benim değiştirmek istediğim felsefelerden bir tanesi de bu. Fenerbahçe'nin sevilen, sayılan, saygın bir takım olması için biz de öyle bir kültürü yerleştiriyoruz. Bu sene bunu tribünlerde de görebiliyorsunuz. Biz doğru yolda olduğumuza inanıyorum ve sizin de hepinizin de gurur duyacağı Fenerbahçe'yi hem sportif anlamda hem de sporun dışında hep beraber yaratacağız. Bunların da tohumları ekiliyor. Sezon kötü geçtiği zaman bu tip çalışmalar göz ardı etmek mümkün. Ama inanın Fenerbahçe'niz emin ellerde. İnanın futbolda da önümüzdeki sezon çok daha güzel günler bizleri bekliyor. Hep beraber, kalpler beraber en büyük Fenerbahçe.